Wednesday'in ikinci sezonu geliyorsa biz de karakter testini patlatırız. Hadi bakalım, sen kimsin bu karanlık akademide? Hazırsan başlıyoruz. En yakın arkadaşın seni nasıl tanımlar? A. Duygularını göstermez ama çok sadıktır. B. Sessiz ama dikkatli. C. Yaratıcı, hayal gücü kuvvetli. D. Biraz tuhaf ama eğlenceli. En çok hangisini giyinmeyi seversin? A. Siyahlar içinde kaybolmak. B. Pastel renkli örgüler. C. Vintage elbiseler. D. Oversize hoodie. Rahatlık benim için önemli. Bir yeteneğin olsa ne olmasını isterdin? A. Geleceği görmek. B. Hayvanlarla konuşmak. C. Zihin okuma. D. Gölgeye dönüşmek. Gelelim sonuçlara. Çoğunluk A ise tebrikler. Wednesday ile ruh eşisin. Soğukkanlı, karizmatik ve keskin zekalı. Eğer B'ler çoğunluktaysa sen tam bir ineksin. Neşeli, dost canlısı ve ışıl ışıl bir ruhun var. Çoğunluk C ise Bianca ruhu sende.
You were the one who was afraid he would do something to Wednesday.
Gizemli, kontrollü ama bir o kadar da güçlü. Son olarak çoğunluk D ise Xavier vibe'ındasın.
Absolutely.
Duygusal, sanatsal ve derin bir karakter. Haydi sonucu yoruma yaz. Hangi karakter çıktığını görelim. Eğer bu test hoşuna gittiyse bir sonraki karakter testini kaçırmamak için takip etmeyi unutma.